Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün iki kanal bir olduk. Sizi aydınlatma amaçlı bir video çekmeye karar verdik. Bugün benim aracımda oluşan bir arıza yüzünden ben hocam otogaz'a geldim.
Hoş geldiniz öncelikle.
Bu turbo arızasıydı. Ayağımızı gazdan çektiğimiz zaman ıslık sesi veriyordu. Tabii ki bunu biz normal bir tamirciye değil, emin ellere emanet etmek istedik. Onun için bu işin piri, profesyonel olan hocam Otogaz'a Çorum Turbo tamire geldik.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Hocam şimdi bundan sonrası şöyle söyleyeyim. Yani bu turbonun arızaları nelerdir? Neden arıza yapar? Araçlarda ne gibi arızalar, belirtiler verir?
Evet.
Bunlar konusunda bizi bir aydınlatırsan hem de abonelerimizi aydınlatırsan seviniriz.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Harun Bey'in aracı 300 bin kilometrede. Normal şartlarda bir turbo 200 bin kilometrede değişmesi lazım. Onarılması lazım. Ama 300 bin kilometre demek ki bakımlı bir araç. Arabasına dikkat ediyor. Yağını 7-8 bin kilometrede değiştiriyormuş. Yağ filtresini değiştiriyormuş. Bu turbonun ve motorun ömrünü uzatır. Ama neticede yine de her malzemenin bir dayanım sınırı var, yorulma sınırı var. 300 bin kilometrede orijinal turbosunu söktük Harun Bey. Ayağını gazdan çektiğinde ötüyordu.
Evet.
Biz tamir etme yoluna gitmedik. Tamir takımı yerine şu şekilde katriş dediğimiz orta göbeğe egzozu ve emme pervanesiyle beraber komple sıfır taktık. Böyle olunca daha uzun ömürlü oluyor. Biraz maliyeti yüksek olsa da bu yine en az 200 bin kilometre gitmesi gerekiyor. Eski turbosunun katrişi de şu. Biz bunu söktük. Boşluk yapmış, balans yapmış. Ayağımızı gazdan çektiğimizde ötüyorsa bu turbonun boşluktan dolayı balans sesidir. Ayağımızı gaz verirken hava kaçağı varsa bu da turbodan değil hortumlardaki kaçaktandır. Egzozdaki manifold kaçaklarından, hortum kaçaklarından, interkol kaçaklarından olabilir. Fakat 300 bin kilometre normal şartlarda iyi de kullanmışsınız Harun Bey. Bu da güzel bakımlı bir araç olduğunu gösterir.
Evet. Peki hocam bunu önemsemeseydik, yani biz bunu mesela biz hani usta olduğumuz için az buçuk sesinden anladığımız için geldik. Normal bir arkadaşla veya abonelerimizden biri bunu önemsemese, buna böyle binmeye devam etse ne gibi arızalar verir araca, ne gibi zararlar olur?
Eğer ki bu şekilde siz de devam etmiş olsaydınız, uzun yola gittiğinizde yorgun malzeme, ani bir gaz vermede veya yokuşta, yükte bu ortadan incelmiş olan mil keserdi, kopardı ve içerisine bu pervaneden kopan parçalar motorun içerisine gider, daha büyük masraflar açar ve yolda kalırdınız.
Evet.
Kurtarıcıyla servise gelmek zorunda kalırdınız. O nedenle turbo aslında size sinyal vermiş.
Evet hocam.
Öterek ben bozulacağım, arızalanacağım sinyalini vermiş. Tabii bunun sesini dinlemek lazım.
Hı hı.
İyi bir usta olduğunuz için siz de bunu keşfettiniz.
Hı hı.
Yolda kalmadan geldiniz.
Peki hocam bir de ötme harici hani turbonun arızası olduğunun ne gibi belirtiler olabilir? Mesela çekişten düşme gibi bir veya başka şey gibi başka belirtiler de verebilir mi? Yağ eksiltme gibi.
Evet, en çok turbonun mili boşaldığı zaman ön pervaneden motor yağının sızdırması, böylelikle havanın içerisine yağ karışıp yanması neticesinde motor yağının eksilmesiyle karşılaşıyoruz. Bu da kötü bir durum. Motora büyük masraflar açabilecek bir durumdur.
Evet.
Hem yağsız kaldığı için yataklara da dönen parçalara da zarar vereceği gibi motorun turbosunun da kesilmesine sebep olacaktır.
Evet.
O nedenle biz diyoruz ki yağ veriyorsa, ötüyorsa mutlaka turbonun bakımını yaptırmamız icap ediyor.
Duman yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar Hocam Otogaz veya Çorum Turbo biliyorsunuz artık birbirimizi tanıyoruz abone olarak da zaten yorumlarımızı da yapıyoruz. Yorumlarınızdan da zaten birbirimize güvencimiz aşağı yukarı ortaya çıktı. Çorum ve bölgedeki en iyi turbo tamiri yaptıracağınız yerdir burası arkadaşlar. Yani bizi Çorum, Samsun gibi bölge etrafında izleyen arkadaşlar olursa zaten Hocam Otogaz'ın videonun sonuna da bilgilerini yerleştiririz. En iyi tamiratı burada yaptırırsınız arkadaşlar. Onun için sizden ricam araçlarınıza biraz daha bakımlı olmasını ve onun daha da iyi, daha da uzun ömürlü olması için bakımlarının zamanında yapılmasını ve böyle sorunlarda da hocamızın zaten bir de YouTube kanalı var. Onu da söyleyeyim size. Hocam Otogaz diye.
Evet.
Onu da abone olmanızı bekliyoruz. Zaten bilgileri bırakacağız. Sizden ricam araçlarınıza biraz daha iyi bakın. Yani sesleri önemseyin. Örneğin yani biz tamirci olmasak da o sesi dinleyip aman bu ötme işte turbo ötüyor deyip de gelmesek belki daha büyük masraflar açılacaktı.
Evet.
Ama her şey zamanında erken teşhisle daha da iyi, daha da az masraflı kurtarabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Hocamın söyleyeceği, ekleyeceği bir şey varsa hocamdan bekliyoruz.
Allah razı olsun. Güle güle kullanın. Artık bu turboda yine inşallah eskisi gibi bir uzun yıllar kullanırsınız diyoruz.
Evet. Evet, özellikle arkadaşlar Hocam Otogaz.
Hayırlı olsun.